Bir cansız mankenimiz var. Vahe. Ben onun özel hayatına girmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Bu adam evde ne yapıyor? Evde de cansız mı? Önce canlısını göstereceğim. Bu adam cansız ya haliyle. Eve geliyor akşam, zil çalıyor. Ding dong. Kapı açılıyor. Hadi içeri gir. Açık bırak sonra girerim. İçeri giriyor. Ben şöyle bir kenarda otururum. Yemek hazır mı? Cansız manken sonra da yatak odasına giriyor. Yatak odasından giriyor. Ben şöyle bir kenarda yatarım, çok yorgunum, bana dokunma. Cansız mankenin bir de Viagra içmiş hali var.